Merhabalar değerli SuperHaber izleyicileri. Haftaya başlarken Metehan Demir'le birlikteyiz. Metehan Bey merhabalar.
İyi haftalar, iyi bir Mayıs ayı ve sağlıklı günler diliyoruz herkese, sevgiler.
Evet, güzel bir Mayıs ayı olsun umarız. Artık yavaş yavaş e, olumlu sonuçlarını görelim korona ile mücadelenin ki e, veriler de o yönde geliyor aslında.
Tabii.
E, artık normalleşmeyi konuşmaya başlıyoruz yavaş yavaş. E, vaka sayıları e, düşerken iyileşen e, hastaların sayıları artıyor. Bu güzel bir gelişme. Vefatlar tabii azalıyor.
Evet.
Yine e, üzücü elbette ama e, orada da bir olumluya doğru gidişat var. Artık umuyoruz ki böyle Mayıs'ın sonunda, Haziran'da e, o normalleşme dediğimiz noktaya ulaşmış olalım. Bugün de yine önemli bir toplantı var. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında kabine toplanıyor. Orada bugün artık önemli kararlar bekleniyor. Ne onlar? E, Y K S'nin tarihi, işte L G S'nin tarihi, öğrenciler merakla bekliyorlar. Okullar meselesi var işte. E, alışveriş merkezlerinin açılması durumu var. Bununla ilgili e, çeşitli iddialar dolaşıyor. Onunla ilgili belki bir açıklama gelebilir. Yine bu sokağa çıkma kısıtlamaları ile ilgili şimdi önümüzde tabii bir on dokuz Mayıs var, ardından Ramazan Bayramı var. Bu bayramlarda nasıl bir uygulama yapılacak o merak ediliyor. Örneğin on dokuz Mayıs'ta e, işte dört gün olur mu? Çünkü salı gününe denk geliyor. E, Ramazan Bayramı dokuz güne uzar mı yoksa dört günde mi e, bırakılır? Bunları merak ediyoruz. altmış beş yaş üstü var. Tabii onlar da artık çok sıkıldılar evde. E, onlar da bir nefes almak için e, belirli e, zaman aralıklarında sokağa çıkabilir belki deniliyor.
Çok.
Bilim Kurulu'nun bu, bu yönde bir görüş bildirdiği iddiası var. Bakalım onu da göreceğiz. Tabii diğer yandan da e, dışarıda çok önemli gelişmeler var. Onlar da bugün masada olacak. Libya meselesi var. Orada Hafter'in bazı hamleleri var. Ulusal Mutabakat Hükümeti karşısında darbeci Hafter'le ilgili Türkiye'nin planı ne, Türkiye neler planlıyor? Bunları da hem e, Ankara'da konuşulacak hem biz sizinle konuşacağız. Ve tabii İdlib meselesi var. İsterseniz şu şeyden başlayalım hemen. Bugün ne gibi kararlar çıkabilir? Özellikle bu şey merak ediliyor. Bayramlarda nasıl bir uygulama yapılacak? Onunla ilgili kulislerde neler konuşuluyor?
Sevgili Barış, şimdi hepimizin e, aslında isteği, kalbinden geçen normal bir psikolojiyle eski günlere dönebilmek, sevdiklerimizle beraber olabilmek, bayramları yine eski yaşadığımız gibi yaşayabilmek, e, hayatı normale dönüşünde işlerimize geri dönmek, eve ekmek götüre, götürebilmek. Barış, en büyük e, aslında bu virüsü, koronavirüs, Covid, şu bu falan, bu endişeler tabii ki tıbbi anlamda ben e, bu gerekçelere saygım sonsuz ama insanların genel algısı evde kal, ebediyete kadar kala dönmesin, işimize geri dönelim, e, ekmek paramızı kazanalım, hayatımızı devam ettirelim. Şimdi sabah E, ben e, bir e, programda gıda fiyatlarını e, konuşuyorduk. İşte düştü mü, arttı mı, azaldı mı falan. Evdeki maddi e, birikimimiz de bizi idare edebilecek süre de giderek azalıyor.
Tabii.
Çünkü harca harca hazırdan harca. İnsanlar para kazanamıyor. Evde kal, sürekli bir tüketim toplumu da tüketim içinde bir süre sonra para gerekiyor. Hiçbir şey bedava verilmiyor doğal olarak. Ve insanlar eski yaşadığı standart, hani Allah insanı gördüğünden geri bırakmasın derler. Eski standartlara dönmek istiyor insanlar. Bu bir lükse özlem değil. İnsan gibi yaşayabilmeye özlem. O açıdan herkes ne olacak diye özellikle de merak ediyor. Ama şunu söyleyeyim, eli kontakta, kontak anahtarında hazır, harekete böyle geçmek için bekleyen yüz binler var Türkiye'de, milyonlar. Hani seyahat yasağı kısıtlaması işte kalktığında şehirler arasında, bayram da yaklaştığı için, havalar da güzelleştiği için, zaten okullarda falan bir ümit de kalmadığı için bari gidebilen sahillere, yaşadığımız alandan daha sakin, huzurlu vakit geçirebileceğimiz yerler varsa, gidilebilecek neresi varsa herkes oralara bakmaya başladı. Ee, o bu nedenle şimdi bayram da yaklaştığı için bayram tatilinin ben dokuz gün olabileceğini sanmıyorum. Bu konuda bir şey duymadım. Ama bu bayram sonuna kadar, bayram tatili sonuna kadar büyük ihtimalle bu şekilde devam edecek. Ee, seyahat e, kısıtlamasıyla ilgili yani edecek gibi görülüyor. altmış beş yaşla ilgili zaten çok konuşuldu. Benim gördüğüm kadarıyla e, bu konuda bir e, kısıtlamada rahatlama, belli zaman aralıklarına yayılabilen bir rahatlama geliyor.
Hı hı.
Ama yirmi yaş altı ile altmış beş yaş üstünü aynı düzlemde buluşturmamak için bu çalışma nasıl olacak ona bakıyorlar. Çünkü esas problem iki tarafı birbirinden ayırt edebilmekti. Bununla birlikte e, hayatın normalleşmesi e, için berberlerin, işte hani böyle toplu yaşam, sinemalar, şunlar bunlar değil de ama normal günlük hayatta ihtiyaç duyulabilecek yerler, mesela dediğim gibi berberlerin durumu da geçen toplantıdan gündeme geldi. Onlarla ilgili belki işte her defasında bir müşteri alınacak, sterilizasyon şartları şudur budur diye bir çalışma da var. O belki hayata geçebilir. E, ama esas rahatlamanın, normal hayata dönmenin belirtilerinin Haziran ayında olabileceği söyleniyor. Bu şekilde Mayıs'ta ara dönemlere bakılacak. Tabii bunların hepsi e, oluşacak e, mücadeledeki tabloya bağlı. Senin verdiğin işte o rakamlar, genel görünüş eğer olumlu bir seyir arz ederse, inişe geçen bir durum arz ederse, kovid on dokuza mücadelenin sonuna geldiğine dair işaretler gelirse olur. Fakat geçen yayında da konuştuk. Artık bugün bir yayında ben kendimden geçtim. Çünkü e, güzel güzel şeyler, yani olmayacak, yani atış serbest anlamında herkes bir senaryo olur ve kesin böyle olur diyor. Mesela bugün son benim duyduğum, restoranda dört kişi oturuyorsa aralarında büyük dörderli cam bloklar konacakmış falan.
Yani Barış, bunlar olmaz.
Yani.
Uçaklarda işte otuz kırk kişi uçacakmış, bunlar olmaz. E işte yemeği restoranlarda robotların getirilmesi şartı getirecek. Yani millet ya bu böyle uçuk senaryoları kafasına hayalindekini sunuyor bizi çıldırtmak için. Bunların hiçbiri olmaz. Nasıl robot getirecek? Robota ekmeği, yemeği veren orada içerideki görevli de Covid varsa ne yapacaksın? Yani o kadar şey ki, o kadar böyle artık fantaziye döndürdüler ki. Nerede duydum artık tepki vermek zorunda kaldım. Ee, hiçbir şey olmayacakmış. Bizi nelerin beklediğini bilemezmişiz. Evet, hiç kim birimiz bilemeyiz. Bu bir kaderdir, doğrudur ama insana akıl da vermiştir Allah yani. O açıdan e, şey dedi e, valla uzmanlardan biri. Nereden biliyorsunuz dedi. covid on dokuz biterse belki başka bir virüs daha çıkar dünyaya dedi. O yüzden sürekli tedbirli olmalıyız dedi. Barış, bundan evvel de aynı risk vardı.
Tabii.
Yani sürekli virüs çıkacak diye akıl hastası mı olacağız biz? Nasıl olacağız yani? Sinirlerimiz bozulur. O yüzden e, yani bir pembe tablo çizmek de istemiyorum ama biraz akılla, mantıkla olabilecek senaryoları daha akıl süzgecinden, mantık süzgecinden geçirerek ve insanları sakin tutabilecek, akılla düşünmeye sevk edebilecek yaklaşımlar bence en doğrusu. Hani ben size daha kötüsünü söyleyebilirim deyip atış serbest anlamında sürekli senaryo üretip insanları demoralize etmenin bir anlamı yok. İnsanlar işine dönmek istiyor.
Tabii.
İnsanlar eski eğlencesine dönmek istemiyor. Arada fark var. İşten çıkınca bir kafede, kafede oturup beraber kahve içmek istiyor. Çok normal insani tepkiler bunlar. Eskiden biz neymişiz diyorlar. Eskiden büyük bir dejenerasyon falan yoktu. Doğaya çok kötü davranıyorduk. Doğanın rahatlamasına seviniyorum ben bu açıdan.
Hı hı.
Ee, Yunusları görünce mutlu oluyorum Boğaz'da, işte dünyanın her yerinde olmayan canlılar toplumun içine, yaşam alanlarına dönüyor. Çok güzel bir şey. Ama bunun ötesinde e, ben şey kabullenemiyorum. Bu arada e, sokak hayvanları ile ilgili bir hassasiyeti de senin de hassas olduğunu biliyorum. Lütfen onlara yolda bırakabildiğimiz mama, su, onların yiyebileceği gıdaları ama şeker olmasın, şekerli şeyler yemiyorlar. E, böyle onları öldürebilecek gıdalar olmasın ama lütfen onların aç kaldığını, insanların sokaktan çekince onların gıda bulamadığını düşünelim ve sokak hayvanlarını da düşünelim. Onlar candır ve sevgiden başka hiçbir şey aslında.
Evet, evet, bu, bu mesaj da önemli. E, o konuda da ben hakikaten özellikle son dönemde e, toplumumuzda bir duyarlılık görüyorum. E, o konuda bir şey gelişti.
Çok güzel gidiyor, evet.
Evet, evet. Genelde e, bizim çevremizde, yaşadığımız yerlerde, bölgelerde görüyorum insanlar e, kaplara yemekleri, suları bırakıyorlar. O konuda bir hassasiyet var. Dikkat edelim, devam edelim böyle. Çünkü bu bir vicdan meselesi. E, şimdi e, tabii dediğim, biz bu şeye daha önceki programda da vurgu yapmıştık. Bu olumsuz senaryolara. E, hakikaten öyle bir grup var. O grup e, hep böyle bir kötülük, kötü durumu pompalama halinde. E, bu enteresan tabii. E, şimdi e, pek çok şey olabilir bunun. Açıklaması olabilir kendileri açısından ama sizin dediğiniz nokta çok önemli. İnsanlar hakikaten artık işlerine dönmek istiyor.
Evet.
Bu çarkların artık bir şekilde dönmesi gerekiyor.
Tabii.
Çarklar dönmezse o vurgu yaptığınız yer çok dikkat çekici. Hazır, hazıra daha dayanmaz demişiz. Hazır tükendikten sonra ne olacak? Bir de tabii işin psikolojik boyutu var. E, o nedenle önemli. Umarım e, bugün de artık açıklanacak tedbirlerle normalleşmeye yavaş yavaş e, ilerleriz. Tabii e, şunu unutmuyoruz. Hani normalleşeceğiz diye de bugüne kadar verilen emekleri, çabaları heba etmeyelim.
Tabii tabii. O çok önemli.
Yine kontrollü bir şekilde yine e, uyarılara dikkat ederek diyelim. Şimdi bir başka başlık, e, şimdi biz tabii koronayla mücadele devam ederken elbette biraz geri planda kaldı ama yine son günlerde konuşmaya başladık. İşte nedir o? Libya meselesi. Libya'da hareketlilik var. E, o konuda sizde bilgiler var anladığım kadarıyla. Libya'da neler oluyor? Türkiye'nin Libya'daki politikası ile ilgili hangi noktadayız?
Valla Libya'da kartlar yeniden e, biz bu koronavirüs e, meretiyle uğraşırken dağıtılmış ve Türkiye kartları dağıtan ülke olmuş. Müthiş bir hazırlık yapıldı ve Türkiye'nin aslında Libya'da bugüne kadar ayağını kaydırmak isteyen ülkelere Ankara'nın çok ciddi sürprizleri var yakın dönemde. Çünkü oyunu onların anladığı dilden çok akıllıca bu kez oluşturdu. Ankara, Libya'nın stratejik önemiyle birlikte Libya'da yürütülen süreçte Türkiye'ye karşı oynanan oyunları da hep birlikte gördük. İşin içinde Amerika'sında, Rusya'sında, diğer Fransa'sında, Yunanistan'da hepsini neredeyse gördük Hafter'in yanında olarak. Ama şimdi bölgede denklemler değişebilir. Ben sadece İngiltere'nin, Tunus'un, belki belki İtalya'nın da gelebileceğinden farklı bir şey söylüyorum. Türkiye, Libya'da önümüzdeki dönemde e, oyunu değiştiren önemli aktör olarak çok ciddi bir yeni politikayı hazırlanıyor. Bunun detayları belki ulusal güvenlik açısından çok şu an e, açıklamak doğru olmayabilir ama süreç başladığı zaman bunun bir e, blöf olmadığı ve bunun gerçekten ayakları yere basan çok akıllı bir sürecin parçaları olduğu görülecektir. Çünkü koronavirüs sırasında hala da devam eden bu süreç esnasında kimsenin boş durmadığını Türkiye gördü ve karşı bir oyun planı hazırladı. E, çünkü eğer Türkiye bunun farkına varamasaydı o topraklardan çoktan gitmiş, Hafter'in kontrolü altına girmiş bir Libya karşımızda olacaktı. Şimdi ise dikkat ederseniz Hafter'in sürekli toprak kaybettiği, ard arda darbeler yediği ve her geçen günde daha kötü pozisyona düştüğü bir noktadayız. Türkiye Hafter'in tüm zayıf noktalarını, ona destek adı altında aslında ülkelerin perde arkasında, ona destek olan ülkelerin perde arkasındaki çekişmelerinde oluşan zayıf noktaları teker teker tespit etti. Burası çok önemli ve ondan sonrasında da yeni oyun planını devreye soktu ve şu an çalışır durumda bu yeni oyun planı. Bundan sonrasında ne olacak? Bundan sonrasında Libya'da Rusya Hafter konusundaki ısrarına devam ediyor. Amerika doğrudan olmasa da dolaylı anlamda devam ediyor. Bundan sonra Hafter'in nasıl yalnız bırakılacağı ve Hafter'in ne kadar zorlu günler yaşayabileceği konusunda e, ülkeler arasındaki çekişmeden dolayı bu açıyı gören Türkiye'nin başarılarını, Hafter'in nasıl bu duruma düşebileceğini hep birlikte göreceğiz Barış.
Hı hı. Anlaşılan o ki önümüzdeki günlerde Libya başlığı gündemin ön sıralarına doğru e, yükselecek, çıkacak, çok konuşacağız gibi gözüküyor. E, diğer yandan tabii e, İdlib meselesi var. Yine e, işte geçen hafta Afrin'de yaşanan e, katliam var sivillere yönelik. Amerika'nın oradaki yine P K K, P Y D'ye, Y P G'ye desteği.
Evet. Evet, tabii.
Bugün de yine bir haber vardı. E, Saygı Öztürk imzalı bir haber.
Evet.
Suriye'de yine e, P K K, Y P G'lilerden oluşan on bin kişilik bir temizlik gücü, temizlik gücü ismini de öyle koymuşlar, kuruyor Amerika Birleşik Devletleri. E, bunu da e, Suriye petrolünün satışından elde edilecek iki yüz milyon dolarlık bir kaynakla gerçekleştirecek söyleniyor.
Evet. Evet.
Başına da kim geliyor? E, bir dönem çok konuştuğumuz ara ara Şahin Cilo kod adlı bu General Mazlum. Başına da yeni yapının başına da o geliyor.
Evet, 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 evet.
Orada neler oluyor, neler yaşanıyor?
Ee, Amerika enteresandır işte dedim ya, bu koronavirüs e, belasıyla herkes uğraşırken birileri hiç boş durmuyor. E, bununla ilgili yine Suriye'ye dair bir bütçe eklendi Amerikan'ın e, çalışma takvimine. Bir bütçe eklenmesi demek Suriye'de Amerika petrolleri koruma başlıklı, o başta olmak üzere e, varlığını Suriye coğrafyasında devam ettirecek. Bunu da anlaşılan senin de verdiğin bilgiler ışığında e, yine e, P K K, P Y D, Y P G ekseninden yürütecek. Ama e, tabii Suriye'deki petrollerin dünya petrol rezervlerinin binde on dördü olduğu hemen sen söylerken aklıma geldi. Petrol kalitesi olarak çok düşük kalite olduğu aklıma geldi. Petrol orada işin bahanesi. Yani orada yoksa böyle bir Irak, bir işte bir Kuveyt, bir Suudi Arabistan petrolü, bir İran petrolü gibi bir petrol yok.
Tabii.
O nedenle e, orada eski tas eski hamam devam eder. Rusya çok alan tuttu tabii Amerika'ya kıyaslayınca o bölgede. Zaman zaman da görüyorsun haberlerde Amerikan ve Rus askerleri karşı karşıya geliyor. Özellikle Deir ez-Zor bölgesinde, Kuzey, Kuzeydoğu ekseninde. Orada bu gerginlikler devam eder ama Amerika burada çok zemin kaybetti. Zemin kaybetmesinin en büyük sebebi terör örgütlerinden medet ummasıdır. Terör örgütlerinden medet umduğu için Amerika orada sürekli olarak kaybetmeye de mahkumdur. Türkiye ona bu işin nasıl olması gerektiği, terörizmle mücadelenin nasıl olacağı ile ilgili tüm detayları anlatmıştı. Bir müttefik sen gel beraber hareket edelim demişti. Ee, Suriye Milli Ordusu'nun bu konuda angaje olabileceğinden bahsetmişti. Ama Amerika tercih etmedi. Tercih etmediği için de Amerika zamanla bu sürecin ne olduğunu görecek. Geçen de konuştuk ya işte maskeler de göndermişler onlara, yardımlar da göndermişler. Ee, insani açıdan yardım ediyoruz demişler ama daha önce de tabii askeri açıdan yardım edilmiş ve binlerce tır ağır silahlar dahil bölgeye sevk edilmişti bu terör gruplarına. Çok fazla bir şey çıkmayacak. Bunlar beyhude uğraşlar.
Amerika demişken artık son başlık olarak Trump'ı konuşmadan programı bitirmek olmaz. <laughs> Trump'ın açıklamaları devam ediyor. Çok da dikkat çekiyor. Şimdi Amerika'da malum yani neredeyse koronanın merkez üssü. Can kayıpları o boyutta.
Hı hı.
Trump rakamı güncelledi. doksan bini geçebilir dedi. doksan bine ulaşabilir dedi ölümlerin sayısı. Diğer yandan aşı için de konuştu.
Evet.
Sıkı, sıkı bir çalışma var dedi. iki bin yirmi sonuna kadar hazır olacak iddiasında bulundu Trump. Öte yandan Çin'le ilgili tabii tepkiler sürüyor Amerika'da. En son İç Güvenlik Bakanlığı, Amerika İç Güvenlik Bakanlığı Çin yönetiminin Wuhan'daki ortaya çıkan bu e, yeni tip koronavirüs salgınını ve bulaşıcı, bulaşıcılık derecesini e, bilerek, isteyerek, e, bilinçli olarak e, sakladığını söylüyor. O da neden? İşte tıbbi stok yapabilmek amacıyla bunu kasten sakladı diyor.
Aynen, aynen, aynen.
Öyle bir iddiası var. O eksende neler yaşanıyor? En son ona da değinelim. O şekilde toparlayalım. Çünkü biz her programda, son programlarda özellikle Çin'e bir bedel ödetileceğini siz ifade ediyordunuz.
Belki de ilk biz söyledik bu yayınlarda. Tabii tabii ilk defa.
Evet, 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 evet.
Tabii.
Yani evet doğru. İlk, ilk, ilk siz söylediniz onu ki emareleri de çok kuvvetli bir şekilde gelmeye devam ediyor.
Bu hemen hemen her gün Batı basınında, her gün. Dün İngiltere'de Daily Telegraph'ta vardı, New York Times'ta çıkıyor, Washington Post'ta, Wall Street, her yerde, İngilizlerde, Almanlarda her gün bir makale ve manşet çıkmaya başladı. Başlıklar şöyle sevgili Barış. Bir, bu virüs vardı, zamanında haber vermediniz. Verdiniz ama eksik verdiniz. Verdiniz ama yanlış yönlendirdiniz. Verdiniz ama sakladınız. O yüzden kendinize stok yaptınız. Aslında bu virüs sizde, sizden çıktı ama insan yapımı olduğu yönünde çıktı. İşte o kadar suçlamaların, bak dikkat ediyor musun? Çok namlulu roket atar gibi suçlamalar var. Her gün yeni bir şey koyuyorlar namluya.
Doğru.
Ve çok fazla sayıda suçlama gidiyor Çin'in üzerine. Çin yeni bir e, diplomaside kullanılan terim var. Hoş bir terimdir. Wolf Warrior diyor. Yani bu bu suçlamaların hepsine birden hücum ediyor.
Hı hı.
Ağır karşılıklar veriyor. Hayır, sizin askeri geminizden geldi. Yok siz yaptınız, siz yaptınız falan ama cılız kalmaya başladı. Çünkü Almanya bastırıyor. İngiltere, Amerika, Fransa hepsi ağır ağır bastırıyor. Ve bunun üzerinde bu mahkemeye gider, para alırlar, almazlar, tazminatları bilmiyorum. Türkiye'den de biliyorsun bir avukatımız mahkemeye verdi Çin yönetimini.
Tabii tabii. Evet.
Uluslararası ceza e, kurumlarında, ilgili adalet divanlarında bu tartışılır tartışılmaz onu bilmiyorum. Ama buna dolaylı ya da doğrudan Çin'e yaptırımlar ya da bunun hıncının alınması anlamında çeşitli adımlar atılacak. Ben sana söyleyeyim, burası çok önemli. Çin e, bunların karşısında bu Wolf Warrior dedikleri kurt savaşçı yaklaşımıyla buna karşılık vermey- vermemezlik etmeyeceği için bak ne yapacak? Bunu da şimdiden buraya düşelim tarihe not olarak. Çin bunun karşılığında Amerika'nın ee, böyle görmeye bile dayanamadığı ülkeler var. İran nefret ediyor diye görülüyor en azından. Ee, Kuzey Kore o işte dalaşmaktan hoşlanıyor. İyi hoşuz diyor ama itişmeden de yapamıyor. Buna benzer ülkelere zaten bir ittifak bağlantısı vardı Çin'in. Onlara perde arkasından sufle yapacak. Cesaret verecek, güç verecek, yardım edecek. Bu da operasyonların tüm dünyada hareketlenmesi, tansiyonun yükselmesi ve Amerika-İran, İran-Türkiye, İran-Batı ilişkileri ekseninde gerginliklere yol açacak. İran cüretlenecek. Bir dakika diyecek ya Çin benim arkamda yanımda diyecek. Amerika bunu yapsa da Çin oralara basacak. Bunlar yeni dünya düzensizliğinde yeni sistematikleri ve yeni dengeleri beraberinde getirecek. Bizim o dönemlere de hazır olmamız lazım. Yani İran'a destek veren, perde arkasından sufle yapan bir Çin, İran'ı farklı bir kimliğe büründürebilir. Ki İran'ın bu aralar Kasım Süleymani'nin Ocak başında Bağdat'ta öldürülmesinden sonra İran Devrim Muhafızları'nın liderinin e, çok büyük anlamı olur böyle bir desteği görmesi ve Çin bunu acımadan yapar. Acımadan, çünkü Çin yalnız. Çin de bakacak etrafında işte bu tip ülkelerden bulabildiğine basacak ve Amerika'nın her yerde ayağını, Batı'nın her yerde ayağını kaydırmaya çalışacak. Burada Fransa'yı falan göreceğiz. İkili oynar onlar da. Çok enteresan bir gerginliğe doğru dünya gidiyor. Fakat e, e, yani bizim her açıdan hazırlıklı olmamız lazım. Mesela ihracat e, rakamlarımıza baktım. Ciddi anlamda çok büyük fedakarlıklar da bulunmasına rağmen ihracatçılar tarafından rakamlarımız düşüyor, enflasyon yükseliyor. Türkiye'nin her açıdan dikkatli olması lazım. Yerli ve milli olalım, akıllı olalım, bir ve beraber olalım. Bizim altın anahtarımız bu. Ve e, olur olmaz şeylerden kavgayla birbirimizi incitip birbirimizin bel altı sıkıp birbirimizi ince, incitmeye çalışmayalım. E, ben sözü çok uzatmayayım ama son bir cümleyle müsaade edersen şöyle e, izin isteyeyim. Ömer Döngeloğlu Hoca vardı, rahmetli oldu biliyorsun.
Evet.
E, Allah rahmet eylesin. E, onu da koronavirüs krizine kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Onun sokak hayvanları ilgili o kadar güzel bir açıklaması var ki inan dinlerken gözlerim doldu. Onu da sokak hayvanlarına eziyet edenlerle ilgili verdiği o sözleri de bir kez daha rahmetle analım ve sizi de saygıyla selamlayalım.
Evet, böylece noktalayalım. Ben de yine Ömer Hoca'yı e, rahmetle anıyorum. Allah rahmet eylesin. Dediğiniz gibi izleyenlerimize de tavsiye ediyorum. O videoyu bulup izlesinler. Zaten sosyal medyada dönüyor.
Evet.
Gerçekten e, erken bir kayıp oldu. Koronaya maalesef e, onu da verdik.
Çok.
Allah rahmet
Benle yaşıttı. Ben evet. Allah rahmet eylesin.
eylesin. Evet. Çok teşekkür ediyorum Metehan Demir. Yine görüşeceğiz, yine buluşacağız. Böyle evden yayınlara devam edeceğiz. E, bugünlük bu kadar değerli izleyenler. E, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.